Düşüncemiz, bu yönde olumlu düşüncemiz özellikle fizyolojimizi, bedenimizi bu kadar şiddetli etkiliyor mu gerçekten?
Hocamla zaten bu konuda karşılıklı konuşmaya başladık mı tamamen düşünce tarzımız aynı. Şimdi kadınlık, dişilik, annelik bunları böyle biraz ayırmaktan hoşlanıyorum ben. Biz menopozu yaşam ömrünün uzamasıyla birlikte, eskiden 47'lerdi şimdi 50'ler ama yaşam ömrü de bir o kadar uzadı. Çok daha ortalama bir yaş, yaşlılık gibi, üretkenliğin bitmesi gibi yorumlanırken aslında bunun böyle olmadığının bugün farkındayız. Sadece üremenin sonlandığı bir dönem.
Ama kadınlığın bitmediği, insan olmanın güzelliklerinin bitmediği, üretkenliğin
Güzelliklerinin bitmediği.
Hep öyle düşünülüyor ya hocam.
bitmediği bir dönem.
Üreme ile üretkenlik arasındaki farkı bir kere anlamakla başlamak gerekiyor.
Aa, kesinlikle.
Bir de yaşam ömrü uzadı artık, çok orta yaşlarda biz menopoza giriyoruz.
Evet.
Eskiden yaşlılıktı, şimdi orta yaşlarda giriyoruz. Dolayısıyla kadınlığı ve dişiliği reddeden, yani göğüslerimiz çıkmaya başladığında içimize kapandığımızı düşünürsek kültürel olarak, dişiliğe yüklediğimiz anlam da olumsuz. Ve sistem diyor ki bilinç dışı böyle çalışır. Biz ne dersek ona inanır. Diyor bitsin gitsin artık diyor.
Kesinlikle. Evet. Benim bir hastam vardı. 28 yaşında menopoza girmiş. Geldiğinde dedi ki ben 18 yaşından beri hep her ay lanet okudum kendime. Bitsin bu adeti istemiyorum. Her ay ben bunu mu çekeceğim? Zaten ilk adet görmeye başladığımda kendimi çok kötü hissettim. Şimdi düşünsenize bedene sürekli bu mesajı veriyorsunuz.
Negatif bir enerji.
Negatif bir mesaj ve seni sevmiyorum, seni sevmiyorum. Bu ne yapıyor? Hormonal dengemizi gerginleştiriyor. Yumurtalıklara giden kan akımını bozuyor. Zaten fiziksel olarak da artık yumurtalıklar nefes alamıyor. Oksijensiz kalıyor. Ne yapıyor? Oyundan çekiliyor. Zaten memnun değiliz. Onun için gerçekten
Biz bu her iki tarafta da klinikte çok gördüğümüz bir şey. Ben mesela kadın doğumla, endokrinolojiyle, dahiliyeyle çok birlikte çalışırım. Bazen biz çalıştığımızda çıkan sonuçlara, değerlere hocalarım şaşırır. Bazen de tabii ki onlar biyolojik kısımla ilgili çalışmalar yaptığında duygu duruma bazen bize gerek kalmaz. O yüzden bir taraftan psikolojinin içini doldururken, yani fizyolojinin içini doldururken psikolojiyle boşaltmamak gerekiyor. İkisi birbirinin balansı, dengesi, bu gibi.
kesinlikle. Çünkü <laughs> beden böyle çalışıyor. Yani ruhumuzun, zihnimizin, duygularımızın direkt etkisi var beden üzerinde. O etkiyi muhakkak önemsemeliyiz ve göz ardı etmemeliyiz. Özellikle erken menopozda.
Burada annelerin üzerine düşen görevler de var değil mi? Kız çocuğunu doğru bilgilendirmek. Belki o dönem, o çağda, o yaşta bir kadın doğumcuya götürmek, bunun aslında ne kadar normal ve doğal bir süreç olduğunu ona anlatmak, bir psikoloğa götürmek belki.
Kesinlikle. Evet. Belki kutlamak o dönemi, belki kutlamak ben çok önemsiyorum. Hani çünkü o zaman kendisini iyi hissedecek kız çocuğu bir döneme girdi, kutlandı bu.
Hı hı.
Demek ki iyi bir şey bu.
İyi bir şey.
O zaman memnun olacak her ay bu döngüyü yaşamaktan. Mesela hastalandım kelimesini kesinlikle kullanmamak lazım. Ve bizim toplumumuzda adet yerine işte regl oldum, menstrual dönemdeyim yerine hastalandım deniliyor. Ben artık hep düzeltiyorum. Hayır hastalanmadın, adet gördüm. Aa pardon, evet hastalanmadım, adet gördüm. Lütfen bizi izleyen izleyicilerimiz hastalandım kelimesini kullanmasın.
Altını çizelim.
Çünkü zihin için sözcükler sihirlidir.
Kesinlikle.
Kirlendim, hastalandım gibi inançlar hele ki 12-14 yaşlarında bir çocuğun zihnini oldukça olumsuz şekilde etkiler, travmatize eder. Bu anlamda dilimizi değiştirmekte fayda var.
Kesinlikle. Bir de zannediyoruz ki hani dil karşı taraf için sihir hükmünde, kendimiz için de sihir hükmünde. Biz o süreci nasıl isimlendiriyorsak, hangi kelimelerle ifade ediyorsak bedenimizde bir tesir oluşturuyor. Onun için kendimize iyi davranıyoruz.
Kendimizi sevmeyi de başarmalıyız değil mi hocam?
Kesinlikle.
Yani.
Yani bize verilmiş, nasıl biz gözümüzü seviyoruz gördüğü için, kulağımızı seviyoruz duyduğu için. Yumurtalıklarımızı da sevmeliyiz, adet döngümüzü de sevmeliyiz, rahmimizi de sevmeliyiz. Yani kadın olarak bize verilen bütün süreçleri sevmeliyiz ve bundan memnun olmalıyız. Bundan tatmin olmalıyız.